Öldürerek, asarak, keserek komünizmi hakim edeceklerini düşünüyorlar. on iki Eylül öncesinde denediler. Sadece ızdırap ve acı verdi. Kendileri mahvoldular. Sol ezim ezim ezildi. Genç kızları da ezdirdiler, kendilerini de ezdirdiler. Boş yere canlarını yaktılar. Dehşetle, şiddetle fikir anlatılmaz. Şimdi mesela onu yapınca komünizmin dehşet verici yönü bir kere daha ortaya çıkmış oluyor. Nerede sen komünizm propagandası yapmış oluyorsun? Yapacaksan fikirle yap. Konuşarak yap. Dergi bas, kitap bas, broşür hazırla, konferans yap. Yahut fert fert gidip anlatabilirsin. Ama dehşet ve şiddetle övünülecek bir şey yok. Mesela bak, dal gibi delikanlıyı şehit edince kimse o örgüte karşı bir sempati duymaz. Nefret duyarlar. Yani çirkinlikten başka bir şey değil. Seçim bürosu yakmak bilmem ne. Ya millet zaten yine yapacağını yapar. Sanki bunun e, sağ seçmeni olumsuz yönde etkileyeceği inancındalar. Halbuki sağın en geliştiği dönemler solun saldırdığı dönemlerdir. Yani sol komünist terör örgütlerinin saldırdığı dönemlerde sağ kısa sürede toparlanır, merkezde birleşir ve ittifak ederler. Eğer amaçları buysa bunda başarılı olmuş oluyorlar. Yani sağı birleştirmekse amaçları. Ama komünizm propagandası amacıyla yapıyorlarsa bunda başarılı olamazlar. Komünizme karşı insanların kalbinde bir nefret oluşur. Çünkü komünizmin şiddet yönü asla kabul edecek bir şey değil. Dehşetle, şiddetle komünizmi insanlara kabul ettirmeye kalkmak olacak işte. İnsanlar gururlu, haysiyetli, akıllı varlıklardır. Dehşetle, korkuyla bir fikri kabul etmek çok ağırlarına gider. Güneydoğu'da gerçi P K K bu konuda başarılı olduğunu zannediyor. Ama yiyeceği silleyi de düşünmüyor P K K. Yani milyonlarca insanı korkutuyor Güneydoğu'da. Yüz binlerce insanı korkutuyor. Korkunun meydana getireceği nefreti düşünmüyor.
Evet.
Bir insan korkutularak bir fikre mecbur edilirse o fikre karşı derin bilinç altında nefret oluşur. Daima sevdirerek, ikna ederek, gönül alarak olması lazım. Akılcı ve barışçıl, demokrat yoldan olması lazım. Bunlar yöntem değil. Çok büyük bir yanlışlık var. Gencimize, koç yiğitimize yeniden Allah'tan rahmet diliyorum. Annesine babasına uzun ömür versin Cenab-ı Allah. Sabrı cemil niyaz ediyoruz Rabbimizden.
İnşallah.
O temiz insanlara.